Evet.
Abi bize soruyorlar, biz de merak ediyoruz da Üstadımız Ramazanları nasıl geçirirdi? Her gün sabah var mıydı?
Ramazanlarda üstadımız Ramazan her ayın sultanı olduğu için üstadımız kendi şeyini yani kendi adetini söyleyeyim. Ama herkes yapmaya mümkün olmaz. Yani. Memuru var, çalışanı var. Yani umumi kaide değil de Üstad kendisi yaptı, biz de Üstad beraber yapardık. Bunu söyleyeyim. Üstad Hazretleri her Ramazan'da yani sahur, tabi teravihten sonra odasına çekilirdi. İşte sahirden sonra evvela Kur'an cüz dağıtıldı bize. Cüz okurdu yani kendi kendi aleminde. Bütün bu evlat şeyler okurdu. Baştan kadar okurdu. Onu tekrar, ama bize fazla evlat büyük zikir şeyler var da, evlatları var.
Yani şimdiki bizdeki Hizbül Hakaik'ten daha geniş, daha büyük.
Biraz fazla yani fazla. Ama hulasa yaptı bizim için bunu tavsiye etti yani.
Hizbül Hakaik.
Dedi bak arkadaş, ben onu senden yaptığını söylüyorum. Mutlaka her gece hayatta bütün bu her gece teheccüd namazı kılardı. Her gece. Teheccüd namazı mutlaka hiç geçirmiş değildi hayatta teheccüd namazını. En kısa gecelerde de teheccüd namazını her zaman Ramazan kılıyordu.
Ramazan'da yatmasa bile kılıyor değil mi?
Evet. Herhalde Ramazan'da ibadet olarak gece ihya ettiği için, üstadımız ettiği için ihyayı herhalde ihya etmeyle beraber orada yani artık ihya olacağı için yarısından sonra mesela 12'den sonradan 1'e doğru teheccüd namazı kılardı. O yarısını <laughs> öyle manada. Ben öyle anlıyorum ben. İzah etmezdi de. Teheccüd namazı kılardı. Sabah namazından evvel ders yapardı. Sahur dersi yapardı bize. Bir saat falan ders okurduk beraber. Sahur okurdu, ustad da okurdu, bazen biz de okuduk, dinlerdi. Yani bir döner ders yapardı. Dersi aynı dediğim, ben geçen anlattım ya ustadın dersi. Başta Bismillah diye başlıyor ise burada okumuş, okuduğumuz gibi. Hangi mevzuysa o mevzuyu okuyorduk. Sırayla bir ikişer sayfa. Ustad bir sayfadan fazla yeter dedi. Yani bir iki sayfa değilse bazı durmak ya vakti öyle. Okurduk. Okuduktan sonra da Ustad Hazretleri Fatiha derdi işte, başladı, dua eder, sabah namazı gece ihya ederdi. Biraz da diğer umumi cemaata büyük üç gece var ya, Kadir Gecesi, Ley Berat ve Miraç Gecesi var. O gecelerde hakikaten o geceler için çok ihya etmeyi tavsiye ediyordu. Hatta sabah ihya etmesi için bazı arkadaşlar uyku çok yorgun oluyor falan. Ki namazdan sonra yatmak mekruh olduğu halde gece ihya için namazdan sonra yatabilirsin diyordu yani.
İzin veriyoruz.
Bir saat falan yani fazla. Yani o geceye mahsus. Her zaman değil, o geceye mahsus yani. İkinden sonra yatmak mekruh oluyor ya.
Abi peki Ramazan'da sizler yanımızdasınız ya talebeleri. Siz de uyanık durun istiyor muydu? Nasıldı?
Tabii ya biz de bizim hizmette ustad tabii vazifesi var herkesin. Biz orada Zübeyir abi ikimiz ustadın özel hizmetinde istihdam, özel hizmetinde. Sabahtan kalkınca yatıncaya kadar işte her özel hizmette yani her türlü şeye mesul oluyorduk ne ihtiyacıyla. Ondan sonra böyle devam etti. Tabii ben birçok hasta o zamanlarda ben yalnız kalıyordum az biraz orada şeyde, ondan sonra bir de bazı mesela şişler falan da vardı. Ama elhamdülillah böyle şey yani, yani biz gece, ne kadar ağır hasta da olsa, meşgul da olsa mutlaka gece ihya ediyor o işte, o gece yani. Hadi gece. Biraz Ramazan ondan sonra, 15-25'ten sonra Ramazan'da biraz bunu tavsiye ediyor yani. Leyli Kadir'i bulmak için inşallah.